Bilmek zorunda değilsiniz hiçbiriniz. Kibirinden burnu yere düşse eğilip almayacak beyimiz. Aşık olunmuş, karşılıksız sevilmiş, gününü gün gecesini gece ederken burada bir zavallı kadın mı ağlayarak zıbarıp uykulara yatmış, umurunda olmamış. Komik buluyorum durmadan zihnimden geçenleri. Bilmiyor ki. Ateş adam bana ateş olalı, yakmaya başlayalı, küllerim kalana dek sönmeyeli. O sönüp gidince ben yeniden anka kuşu misali küllerimden doğalı, bilmiyor. Beni en çok da bu güldürüyor. Haberi yok. Adam yıllardır bir kadını durup durup öldürüyor. Aşkı ile bazen güldürüp bazen hüzünlendiriyor. Adam aşkı ile kimi vakit kadının başını arş-ı alaya değirip, kimi vakit ise bahçeden yolunmuş ot gibi alıp boşluğa savuruyor. Haberi yok, haberi. Ey ahali, ben muteber bir aşık kadınım. Söyleyemedim, anlatamadım.